Sabah namazına çağırıyorum gelemiyorsunuz da. Kabe'ye yürüyerek gelir mi adam ya? Bütün imkanlar önümüzde, sabah namazına çıkmıyor adam. Hesap et. Bizim hanımlar destek meslek vermez. Ben biliyorum. Ne işim var kırp atla uçağa git ya, param yok sanki falan derler. Ama bu olay para, para olayı değil ki bu. Bu bir cihat. Bu bir farkındalık oluşturma. Biz oraya aşıkız demek bu. Uçakla giden adamla bisikletle giden adam bir olur mu Allah aşkına soruyorum ya. İki arkadaşın bisikletli hac yolculuğu. İki Arnavut anlaşma yapmışlar. Arnavutlar inatçıdır biliyorsunuz. Osmanlı'da Akıncılar Birliği kimlerden oluşurdu? Arnavutlardan. Çünkü geri dönmeyi bilmiyor. Emir aldığı zaman komutandan siz ön cephede savaşacaksınız. Karşı tarafı bozguna uğratmak için ilk cephede siz savaşacaksınız dediği zaman geri dön demedikçe o dönmeyi bilmiyor. Kafası orada duruyor. Benim bu işi bitirmem lazım diyor. Arnavut demek kelime olarak geri dönmeyi bilmeyen demektir zaten. Arnavut. Bize bundan dolayı Arnavut diyorlar. Çok inatçıyızdır. Kendimi de ayrı tutmuyorum ha. Ben de inatçıyımdır. Ve en sevdiğim huylarımdan bir tanesidir. Makedonyalı iki arkadaş bisikletle çıktıkları ve üç kıta altı ülkede sürecek olan yolculuklarının sonunda hac vazifesini gerçekleştirmek üzere Mekke'de olmayı hedefliyor. Kardeşlerim, mümkün olsa da size bir sarılsam, şöyle bir gözlerinizden öpsem, sıkı sıkı bir sarılsam şöyle, tekvandocu kimliğimle kemiklerinizi biraz ses getirsem, Allah bana nasip etsin. Amin. Bak bak şu niyete bak. Ben aynı anda peş peşe üç tane gazoz içebiliyorum hocam. Rekor. üç gazoz içebiliyorum. Biri de bana hava atıyor. Ben aynı anda hem sigara içip hem de soda içebiliyorum hocam. <laughs> Ölmeyi, adam ölmeye niyetlenmiş. Hem sigara içiyor hem soda içiyor. Aynı anda içtim mi tehlike var. Bu adam intihara meyilli demektir. Bu adamlar da rekor peşinde ama ne rekoru peşinde? Allah'ın evine gideceğiz diyor. Neyle gidecek? Bisikletle. Biz de bir rekor denemesi yapalım kardeşler. Yürüyerek Allah'ın evine gideyim desem. Hadi gidelim Allah'ın evine yürüyerek, buradan yürüyerek. Kaç kişi gelir? Ya koca sohbet mekanında iki tane adam el kaldırıyor be. Siz daha sabah namazına gelemiyorsunuz be. Kabe'ye mi geleceksiniz? Sabah namazına çağırıyorum gelemiyorsunuz da. Kabe'ye yürüyerek gelir mi adam ya? Bütün imkanlar önümüzde, sabah namazına çıkmıyor adam. Hesap et. Cehennemin ısısını, sıcaklığını değdirmesin bacaklarına bu kardeşler. Amin. Amin. Makedonyalı iki arkadaş avukat Senad İdrisi ve İmam Amir Aslani, Senat ve Amir isimleri, Makedonya'dan bisikletle hac vazifesini yapmak için Mekke'ye ulaşmak istiyor. Makedonya'dan yola çıkan İdrisi ve Aslani Arnavutluk ve Yunanistan'ın ardından İstanbul'a geldi. Bisikletlerindeki teçhizatla pedal çeviren iki arkadaş yolculuklarını kamera ile kayıt altına alarak gelecek nesillere güzel bir hatıra olarak bırakmayı hedefliyor. Demek ki kafalarında ya da omuzlarında kamera var. Gittikleri her yeri ka- kayıt altına alıyor. Muhtemel YouTube'a da atıyorlardır. Ben araştıracağım bunu. Bulursam inşallah birkaç görüntü alacağım oradan. Hac vazifemizi yapmak istiyoruz. Senad İdrisi kendisinin avukat olduğunu, profesyonel olarak da dağcılıkla ilgilendiğini, arkadaşı Amir Aslani'nin imam olduğunu ve Makedonya'dan yola çıkarak pedal çevirip Mekke'ye ulaşmak istediklerini söyledi. İdrisi yolculuğa Makedonya Kalkandelen'den başladıklarını dile getirerek Arnavutluk'a geçtik, ardından Yunanistan üzerinden İstanbul'a geldik. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam, onun ashabının ve modern çağlar öncesinde tüm Müslümanların yürüyerek hacca gitmesi gibi biz de bisikletle giderek hac vazifemizi yapmak istiyoruz. Onlar çok takvalıydı. Bütün ümmetin alimleri, Müslümanlar yürüyerek giderlerdi. Atla, deveyle giderlerdi. Şimdi biz de onlar gibi olamasak da en azından bisikletle gitmek istiyoruz diyor kardeşim.
Motivasyonumuzu Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın yürüyerek hac yapmasından alıyoruz diye konuştu. Üç kıta altı ülke, biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam Medine'den Mekke'ye nasıl geldi hacca? Yürüyerek geldi. Sahabeler Muhammed Aleyhisselam yürüyorsa biz ata binmeyiz dediler. Onlar da yürüyerek geldiler. Çekilen meşakkat ne kadar fazlaysa alınan mükafat da o kadar fazla oluyor. Üç kıta altı ülke. Bisikletle hacca gitmek projesine iki senedir hazırlandıklarını dile getiren Senad, zorluklarının farkında oldukları yolculuğun kırk kırk beş gün daha süreceğini tahmin ettiğini söyledi. Vallahi o bacaklara Allah güç kuvvet versin. kırk kırk beş gün ben bisiklet var. Her gün iki tur atıyorum mezarlığın içinden. Mezarlık benim içimi açıyor. Muhabbetim, aşkım artıyor mezarlıktan geçince. Mezarlığın içinden iki tane tur atarım bisikletle böyle. Ama bacaklarım ağrımaya başlıyor. Toplam gittiğimiz belki bir buçuk iki kilometredir. Adam kırk beş gün boyunca bisiklet sürecek. Rabbim yardım etsin. Yolculuklarını sosyal medya üzerinden de paylaştıklarını ve Makedonya halkı başta olmak üzere birçok insanın kendilerini takip ettiğini aktaran İdrisi, ailelerinin de kendilerine destek verdiğini belirtti. Bizim hanımlar destek meslek vermez. Ben biliyorum. Ne işim var, atla uçağa git ya, param yok sanki falan derler. Ama bu olay para, para olayı değil ki bu. Bu bir, bu bir cihat, bu bir farkındalık oluşturma. Biz oraya aşıkız demek bu. Uçakla giden adamla bisikletle giden adam bir olur mu? Allah aşkına soruyorum ya. Otobüsle giden adamla uçakla giden adam bir olur mu? Olmaz. Daha çok yer görmek demek, daha çok aşk, muhabbet demek. Daha çok sıkıntı, daha çok çile demek. Ne kadar çile o kadar aşk, o kadar marifet. İslam budur. İdrisi daha önce bir kişinin Bosna'dan yürüyerek hac vazifesini yerine getirdiğini, ancak bisikletle ilk kez kendilerinin bu yola çıktığını ve birçok insana örnek olmak istediklerini de kaydetti. İşte bak Arnavut, görüyorsun. Daha önce yürüyerek bir tane Arnavut hacca gitmiş. Parası da vardır ha. Belki cimri olabilir, bilmiyorum. Şimdi suizan da etmek istemiyorum ama biz yine hüsnü zan yapalım. Bu adam muhtemel sevabını fazlalaştırmak için yürüyerek çıkmış gitmiş oraya. Bunlar bir adım ileriye götürmüşler, bisikletle gidiyorlar. Son paragraf. İdrisi ve Aslani üç kıta ve altı ülkede sürecek olan yolculuklarının sonunda Mekke'ye ulaşıp orada Müslümanlar için dua etmek istediklerini dile getirdi. Allah Teala Hazretleri bu kardeşlerimin orada yaptığı ne kadar dua varsa yüz tane mi edecek, bin tane mi edecek? Rabbim, Allah'ım, sahibim, bu kardeşlerimin bütün dualarını kabul et ya Rabbi. Amin. Dünyalık ve ebedilik, ukbalık ne kadar duaları varsa sen karşılığını ver ya Rabbi. Amin. Şu ümmeti Muhammed'i birleştir. Amin. yetmiş üç fırkayı teke indir. Amin. Hepimizin kalbini ve gönlünü ehli sünnet vel cemaatle birleştir Allah'ım. Amin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.